Merhabalar güzel yürekli canlar. Evet, bu videomda sizlerle durdurulamaz olmak üzerine konuşmak istedim. Durdurulamaz olmak. İlk duyduğum anda beni böyle heyecanlandıran bir kelime oldu bu. Neden mi? Çünkü hayatım boyunca sürekli birilerine etkisi altında kalan, birilerinin mutluluğu için uğraşan, toplumsal realitede birlik ve bütünlük için uğraşan ama kendisi hep arka iten bir ben vardım. Ve durdurulamaz olmak e, beni ilk başta çok ürkütmüştü. Çünkü durdurulamaz olduğumda yalnız kalmaktan korkuyordum. Durdurulamaz olursam şayet e, yanlış yapmaktan korkuyordum, hatalı olmaktan korkuyordum, yargılanmaktan korkuyordum. Ve gerçekten durdurulamaz olmak benim hayatımda neydi? Onu sormaya başladım ise aslında bu koymuş olduğum tanımların hiçbirisinin bana ait olmadığını fark ettim. Tıpkı diğerleri gibi. Biliyorsunuz ki sahip olduğunuz duygu düşüncelerin, fikirlerin yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzu başkalarına ait. Ve bizler gerçekten başkaları gibi olmak uğruna, toplumsal realitede kabul görmek uğruna, yalnız kalmamak uğruna, yargılanmamak, hatalı olmamak uğruna kendimizi kaç kere durduruyoruz? Ve içimizdeki o potansiyeli kaç kere durduruyoruz canlar? Evet, bana tokat gibi yapışan nokta bu oldu, biliyor musunuz? Evet, durdurulamaz olmak. Muazzam bir enerji, muazzam bir e, farkındalık oldu benim için. Aslında ben durdurulamazdım. Ve etrafımdaki herkes bunu fark ettiği için benim işte ayıplarla, günahlarla, <laughs> yasaklarla, kurallarla, yanlış kılarak durdurduklarını fark ettim. Bir yerde bir şeyler sizin çok üzerinize geliyorsa, bir yerde birileri sizi gerçekten bastırmaya çalışıyorsa lütfen orada şunu fark edin. Ben burada hangi güçlü kapasitelere sahibim ki bunun ortaya çıkmasından hoşnut olmayan bir realite var. Gerçekten buradaki benim için doğru olan şey nedir? Gerçek buradaki benim için doğru olan şey nedir? Benim gerçeğim nedir? Access'in sorularını biliyorsunuz artık. Çünkü ben bir Access Bars kolaylaştırıcısı, aynı zamanda Facelift kolaylaştırıcısıyım. Tabii ki yaşam koçu, koçluğu da yapıyorum. Bununla birlikte Access'in soruları beni hep etkilemişti baştan beri. Ve şunu sordum sonrasında. Durdurulamaz olmanın nesinden korkuyorum? Evet, o saydıklarımın ötesinde başka başka şeyler de çıktı. Peki durdurulamaz olursam başıma ne gelmesi beni endişelendiriyordu ya da başıma ne gelmemesi beni endişelendiriyordu? Gibi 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 her çıkan tanımı iptal ettim canlar. Ve sonrasında ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi alan, enerji, seçim, sihir, mucize, farkındalık olabiliriz ki? En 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 çılgın hayallerimizin ötesinde durdurulamaz bir biz, bir ben olabilirim. Bunu algılamama, olmama alıp kabul etmeme engel olan her yeri yıkıp tümüyle yaratımlarını iptal ediyorum diyerek iptallerimi yaptım ve gerçekten her an her saniye durdurulamaz olmanın enerjisi olmayı seçtim.
Evet, bu realite yeri geldi çok dışladı. <laughs> Etrafımdaki insanlar çok azaldı. Ve çoğu eski dediğim arkadaşlarımdan, ailemden, akrabalarımdan çoğu kişiler çıktılar gittiler ya da bir mesafe oldu. Bununla birlikte her şey bir hediye arkadaşlar. Her şey bir katkı. Evet, siz bir şey seçtiğiniz anda kuantum dolaşıklıkları, o partiküller, o moleküller sizin için harekete geçmeye başlıyor. Ve bakalım siz kendinizi hangi konularda daha çok durduruyorsunuz? En basiti para, değil mi? Günümüzün en çok sorunları diye adlandırılan kısımlardan bir tanesi para. Yokluğu bir dert, varlığı yok. Neydi şarkısını hatırlamıyorum <laughs> gerçi de. Gerçekten para bir problem mi? Yoksa siz sürekli para sıkıntısı yaşayarak kendi içinizdeki o zengin, o servet sahibi kimliğinizi, potansiyelinizi durduruyorsunuz? Peki size bir soru. Zengin olursanız ne olmasından korkuyorsunuz? Çok fazla böyle sayılamayacak kadar paralarınızın olması sizin için ne anlam ifade ediyor? Bu sizi korkutuyor mu? Bu sizi heyecanlandırıyor mu? Heyecanlandırıyorsa dahi onun altında gerçekten e, sizi e, durduran bir şey var mı? Yani o heyecan aslında birilerinden intikam almak mı? Yoksa kendinizi ispat etmek mi? Yoksa birilerine bir şey ispat etmek mi? Bakın bunlar dahi varsa yine durduruluyorsunuz aslında. Ve bu sefer de para hep sizin karşınıza problem olarak gelmeye başlıyor. Ya da ilişkiler ya da sağlık, adını her ne derseniz değil. Bir bakın hayatınızda hangi alanlarda sıkıntılar yaşıyorsunuz ve orada hangi durdurulamaz potansiyelleriniz var. Her anlamda, her alanda durdurulamaz olmanın kendisi olmamız için neler mümkün canlar? Evet, toplam kolaylıkla form dışı, doğrusallık dışı, yapısallık dışı, tanım dışı olabilmemiz için, durdurulamaz <laughs> olabilmemiz için biz ve bedenimiz hangi alan enerji, seçim, sihir, mucize ve farkındalık olabiliriz? Bunu algılamamızı, olmamızı, alıp kabul etmemize engel olan her yerde yıkıp yaratıp iptal edelim mi? Haydi bakalım. Bugünün de sorusu bu olsun. Durdurulamaz olmayı seçin. Ve hediyeleri neler bakalım. Şimdilik bu kadar. Öpüyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum sizlere. Hayalleriniz ötesinde en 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 çılgın, hayali bile kuramadığınız, imkansız kıldığınız şeylerin durdurulamaz olarak hayatınıza akması için neler mümkün? Şimdilik bu kadar.